Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün de mesaisi yoğundu. İstisnalar dışında her hafta sonu olduğu gibi diyelim. Erdoğan, Kastamonu'nun Ağustos iki bin yirmi birdeki selden etkilenen dört ilçesine daha doğalgaz verilmesi nedeniyle düzenlenen törene video konferansla katıldı. Doğalgaz verilen ilçeler Bozkurt, Abana, Cide ve İnebolu. Erdoğan açılışta yaptığı konuşmada Türkiye'nin doğalgazda merkez ülke konumuna geleceğini söyledi. Ayrıntıları haberimizde izleyelim.
Ya Allah! Bismillah.
Kastamonu'nun dört ilçesi Bozkurt, Abana, Cide ve İnebolu doğalgaza kavuştu.
Türkiye yüzyılı geliyor tam vakti, yarın değil. Şimdi.
Doğalgaz verme törenine Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı. Erdoğan video konferansla katıldığı törende önce Karadeniz'deki doğalgaz çalışmalarıyla ilgili son bilgileri paylaştı.
Sakarya gaz sahasındaki ilk fazı oluşturan on kuyudan dokuzunun sondajı bitti. Denizdeki gazı üretim haznesine iletecek on kuyu başı vanasından beşi yerine yerleştirildi.
Erdoğan, Türkiye'nin Karadeniz gazı ve artan depolama alanlarıyla birlikte referans fiyat oluşumunun sağlandığı bir ülke haline dönüştüğünü söyledi. Yeni işbirliklerinin mesajını verdi.
Türkiye'yi doğalgazda merkez ülke haline getirecek adımlar da atıyoruz. Yeni doğalgaz boru hatları ve L N G için de her türlü işbirliğine hazırız. Bu amaçla Orta Doğu'dan Orta Asya ve Akdeniz'e kadar geniş bir alandaki ülkelerle yakın temas halindeyiz. Ülkemizde birden fazla oyuncunun, birden fazla ürünün, birden fazla kontratın bir araya gelerek referans fiyatları oluşturduğu gelişmiş bir doğalgaz piyasası kurmaya hazırlanıyoruz.
Konuşmanın ardından Kastamonu'nun dört ilçesine daha doğalgaz verilmeye başlandı.
Hayırlı olsun, mübarek olsun, Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.